O tarife bakarken kızlarımın gözündeki buğulu ifadeyi görmeliydiniz. Ah ah! Bir tane kızım olsaydı hiç düşünmez tarifi ona verirdim ama iki taneler. Şimdi ikisinin arasında bir seçim yapmak zorunda kalmamak için ne yapayım? Tarifi müzeye bağışlamaya karar verdim. Buradaydı tarif. Nereye gitti bu tarif? Eyvah. Kızlardan bir tanesi tarifi çalmak için okuldan kaçıp eve geldi. Ve onu bir yere sakladı. Ya ikisi birden tarifi çalmak için okuldan kaçıp eve geldilerse? Acaba bir yerlerde boğuşma krizi falan var mı? Siz bana bir müsaade edin. Ben bir kız kardeşime boğup geliyorum.
Ay çok fena oldum. Ay bu da mı gelecekti başıma?
Ay teyze tamam dur, sakin ol.
Ay ne demek sakin ol, ne demek sakin ol? Ha telefondaki kadının dediğini duymadın galiba. O pembe rujun imalatı durdurulmuş. Hah, tabii annene baksan işin kolay. Kredi kartı desen tekrar çıkar. Ehliyet desen ona da gidersin başvurursun tekrar çıkarırsın. O zaten sevimsiz çantayı çaldırdığı için zil takıp oynaması lazım. Ama ben ne yapacağım ben? O pembe ruju bir daha süremeyeceğim. Hah, bak bir de arıyor utanmadan. Ha ne? Alo.
Sen evden çıkarken alışveriş listesini aldın mı?
Ay pes yani abla. Ben burada soyulmuşum senin çantanla beraber benim pembe rujum gitmiş. Sen hala listenin derdindesin.
Ne? Benim çantamı mı çaldırdın? Hayır, içinde kredi kartlarım ve ehliyetim olan.
Ay abla bu ne bencillik? Ben pembe rujum diyorum sen hala kendi eşyalarının derdindesin.
Peki alışveriş listesi?
Ay o konuya hiç girme istersen abla. Zaten senin şu abuk sabuk isteklerinden bıktım. Söyler misin ben o bardağı neyle keseceğim?
Hangi bardağı?
Yarım bardağı.
Arzu, sakın bana çantamla birlikte annemden kalma yemek tarifini de çaldırdığını söyleme, yoksa seni öldürürüm.
Çaldırmadım.
Yalan söyleme yoksa seni öldürürüm.
E abla insaf ama. Doğru söylesem öldürüyorsun, yalan söylesem öldürüyorsun. İnsan bir açık kapı bırakır.